Gözümün nuru. Namaz nasıl göz nuru olur? Göz değil, göz nuru. Dikkat buyurun.
Manevi göz.
Manevi gözün ışığı. Tıpkı vahiy gibi. Manevi gözün görmesini sağlayan şey. Demek ki ibadetlerin işte manevi bedenin her bir organına yansıyan muhteşem bir açılımı, muhteşem bir katkısı var. Bu manada namaza gözümün nuru diyebilmek için namazın göz nuru olması lazım. Biz namazı bu hale getiremediğimiz sürece namaz bir yük olarak kalacaktır. Ve işte burada yine Allah Resulü'nün ifadesiyle halavetul iman diyor. İmanın tadı. Aslında ben halavetul ibade, ibadetin de tadı olduğunu düşünüyorum. Oradan yola çıkarak ibadetin tadını ve hazzını alamaz. İbadetin tadını alan bir insan ise ibadeti yük görmez. İbadeti nimet görür. Bekler, gözü yolda kalır. Oruç neredesin? Ramazan nerede kaldın? Diye gözü yolda kalır. Gidecek diye tir tir titrer. Bitecek diye titrer. Çünkü ibadet artık onun için muhteşem bir sofraya dönüşmüştür. Bu sofradan yedikçe haz alır, haz aldıkça yer. Onun için de ibadet ona bir külfet değil, bir nimet olur. Yani bu manada teklif kalkar, nimet gelir ve ibadet onun için bir burak olur.
Allah Resulü'nün namaz ibadeti için namazı huşuyla kılanları tavsif ederken kalpleri mescitte asılı kalan dediğini hatırladım.
Doğru.
Demek ki bu sevgi, bu aşk artık bir külfet olma veya bir şekil olmaktan çok daha öteye gidiyor.
Eyvallah. Doğrudur. Kalbi mescitte asılı kalan insan adeta namaza sevgili muamelesi yapan insandır. Yani bu manada insan gönlü neredeyse gözü de orada olur. Demek ki gözü ibadette olmak, gönlü ibadette olmak. Hani Anadolu'da halk lisanında namazda gözü yok ki ezanda kulağı olsun derler. Aslında gözünün de gönlünün de dönük olduğu yer insanın kıblesini verir. Kıbleniz neresi? Kıbleniz neresi ise baktığınız yerde orasıdır. Ve namaz aslında sembolik olarak insana ilahi bir bakış açısı sunar. Yani namazın rükünlerinden, erkanından biri olan Şartlarından biri olan kıble, insana istikamet açısı veren bir unsurdan başka bir şey değil.
Yani kıble de böyle tutuyor bizi.
Eyvallah.
Peki diğer ibadetler nasıl tutuyor hocam? Mesela bir zekat, bir hac ibadeti, bir küçük örnek vermek mümkün mü?
İnşallah Ramazan içerisinde ilerleyen sohbetlerimizde onlara da sıra gelir umarım. Eğer onlara da gelirse umarım inşallah sorarsınız, sual edersiniz. Ben de bildiğim kadarıyla paylaşırım. Ama zekat nasıl tutar? Haddi zatında zeka kökü artmak demektir. Evet.
Aynen oruçta ilk etapta bakıldığında nasıl acıkma insanların aklına geliyorsa, oysaki doyurma olması gibi.
Tam tersi bakın, zekat vermektir değil mi?
Evet.
Yani veren eksilir değil mi?
Evet.
Verilen şey eksilir. Bu rasyonel matematikte öyledir. 40'tan 1 çıkarsa rasyonel matematikte 39 kalır. İman matematiğinde 40'tan 1 çıkarsa 400 kalır. Şimdi bu matematiği öğrenmek lazım.
Zekat matematiği.
Zekat matematiği. Bu matematiği öğrendiğinizde zekat kelimesinin kökeninin neden artmak olduğunu anlarsınız. Ne artar? Madde değil artan, bereket artar. Bereket ihsan eder. Gerçekten madde de artar. Ama o artan birim değildir. Adet değildir, sayı değildir. O artan sizin kanaatinizdir. Sizin iç doygunluğunuzdur, sizin mala bakışınızdır, sizin iç dünyanızdaki zenginliktir. Siz artarsınız. Malınız aslında zenginleştiren, sizi zenginleştiren malınızın çokluğu değildir. Sizi zenginleştiren o iç zenginliğinizdir. O artar. O arttığı zaman artık elinizdeki şey bereketlenir, mübarek olur. İşte zekat onun için artırır. Artmak mastarından türetilmiştir. Oysa zekat veren eksiliyor zanneder. Zekatını veren bir kimsenin malının eksildiğini düşünür bunu bilmeyenler. Yine hac. Bakınız, Dönüp dönüp gitmek manasına gelir. Terk edememek, sürekli varıp gelmek. Yani ayak yolu, uğrağı haline, uğrak haline getirmek demektir. Kök itibariyle. Peki neden hac bir kez farz olmuştur? Ama kelimenin etimolojisi bize dönüp dönüp gitmeyi, defaatle gitmeyi veriyor anlam olarak. Oysa ki hac bir kez farz olmuştur. Nedir bu? Sen bir kez git. Bir kez mecbursun. Ondan sonra mı? İster git, ister gitme. Yani ondan sonra eğer tuttunsa, tuttuysa, yüreğine Kabe'yi koydun, Kabe'yi de yüreğine koydunsa duramazsın. Yapamazsın. Artık baba ocağına, ana kucağına gitmeden yapamazsın. Artık insanlığın ilk mabedine yüz sürmeden yapamazsın. Artık oralar burcu burcu kokar yürek burnuna. O kokuyu bir kez alman lazım ama. Önce bir kez alman lazım. Bir kez aldıktan sonra gerisini sen bilirsin. Burada o nasıl dik tutar? İşte o da adam olmanın merkezine doğru sizi çağırarak dik tutar. Adem'in adam olduğu yere gidiyorsunuz. Baba ocağıdır, ana kucağıdır. Hac gurbet değildir, hac sıladır. İnsanlığın sılası, vefa borcudur. Yeryüzünün insanlığa bağrını açtığı ilk yere, madem insanoğluna sen bağrını açtın, teşekküre geliyorum. Ey mekan demektir. Ve bu manada hac insanı, Adem nasıl adam olmuşsa sen de öyle adam ol çağrısıdır. O da öyle dik tutar. Bakın, ibadetlerin tamamı insanı dik tutmak, insan tutmak, insanın potansiyelini kinetize etmek, insanın iç rezervini tam kapasite kullanmasına yardımcı olmak. Yani insanı artırmak içindir. İnsandaki insanı ortaya çıkarmak içindir.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bir sohbetimizin daha sonuna geldik. Bu sohbetimizde değerli izleyicilerimiz, orucun öz denetimimizi nasıl sağladığını, sadece orucun değil, namazın ve diğer ibadetlerin de başımızı ve omurgamızı nasıl dik tuttuğunu anlattı bize hocamız. Bir sonraki sohbette buluşana kadar Allah'a emanet olunuz.